One of the first things they discussed was establishing an organization to protect and
Bu virüs yeni ve grip gibi ciddi bulaşma huyları var. Aynı zamanda da SARS ve MERS'te olduğu gibi çok büyük bir katil.
express desire
Covid on dokuz çok tehlikeli bir kombinasyon.
the enjoyment of the highest attainable standard.
Koronavirüsün özelliklerini böyle tanımladı Dünya Sağlık Örgütü. Mücadele eden ülkeleri dikkatli olmaları için bir kez daha uyardı. İsviçre'de video konferans yöntemiyle basın toplantısı düzenlendi. Dünya Sağlık Örgütü Genel Direktörü Tedros Adhanom Ghebreyesus, koronavirüs salgını için korkutan bir değerlendirmede bulundu.
The United States of America has been long-standing and generous friend of W H O,
Küresel dayanışma ve ulusal birlik olmadan bize inanın ki daha en kötüsü bizi bekliyor.
and we hope it will continue to be so.
Bu trajediyi önleyelim. Bu öylesine bir virüs ki daha pek çok insan anlayabilmiş değil.
We regret the decision of the President of the United States to order a hold
Sağlık Örgütü'nden salgına karşı birlikte mücadele edin çağrısı geldi.
from the people and government of the United States.
Bu virüsü birbirimizle kavga etmek veya siyasi puan kazanmak için bir fırsat olarak kullanmayın.
W H O works to improve the health of many of the world's poorest and most vulnerable people.
Bu tehlikeli bir durum. Ateşle oynamak gibi bir şey. Lütfen birlikte hareket edin.
W H O is not only fighting COVID nineteen.
Toplantıda Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin Dünya Sağlık Örgütü'nün kendilerinden bilgi sakladığı yönündeki iddialara da yanıt geldi. A B D dahil hiçbir üye devletten bilgi saklanmadığı belirtildi.
Is
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir sağlık kuruluşundan on beş personelin de Ocak ayından beri sağlık örgütü içerisinde çalıştığı da hatırlatıldı.
continue to study this virus.
People across the world.